Patates. Görünüyor mu ben? Gel bak bakayım buradan. Oynuyor şey. Oo. Hı?
Hmm.
Baccanlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize selamun aleyküm. Kayınvalidem köyden bir şeyler göndermiş. Ben de siz de dedim görün, size de göstereyim dedim ne göndermiş, neler almış yine. Bakalım dedim. Şöyle hem açmış yine. Yerleştirelim. Çürümüş. Şöyle domates göndermiş bize. Onu yıkamak ister. Arabada geldiği için ezilmiş.
Köydekiler var.
Hı?
Köydekiler.
Ararız 5 dakika sonra. Böyle köy kabağı göndermiş. Efe'ye meyve suyu yollamış. Babaannesi. Bu evde vardı bizim zeytinyağımız. Sen bana ver. Ben buraya açayım. Sonra yerleştirelim. Böyle yaprağımı yollamış. Telefon çalıyor. Böyle turşu yapmış. Acurdan.
Alo.
Salçamızı yollamış.
Torbaları çıkardım. Torbaları çıkardım. Ne yapıyorsun?
Şöyle bir kabak daha.
Ne yapıyorsun? Evet.
Bu arada bunların hepsi köyden organik.
Tamam.
Kırmızı biber.
Tamam. Tamam. Eyvallah. Kolay gelsin.
Bir de şöyle minik biberlerden. Bunlar şişe domates. Acıcarlar. Şöyle domates. Tamam, bunları oraya sıralayalım. Balkon şeye. Ya da böyle koy. İçinden alırım ben. Tut bakayım bir şunu kenara. Böyle köy ekmeği yollamış. 2 tane. Birini dolaba koyalım. Birini çıkaralım. Böyle biber turşusu yapmış. İncelerden. Tarhana yaptı. Yeni, daha kurumadı. O yüzden bu kadar yollamış. Yoksa daha çok yolluyordu yani. O kadarcık mı yolluyor demeyiniz. <laughs> Bunlar soğan, sarımsak. Şöyle. Bunlar patlıcan, biber. Böyle. Sarma çıkmadı ya. Hani. Ha. Şöyle nohut yollamış. Şöyle zeytinyağı yollamış. Ay, biber şeyi yapmış, turşusu, domatesli biber turşusu. Onu yollamış. Şöyle bir tane. Ondan sonra köyde sünnet vardı. Sünnet düğünü. Bu da salça sos yapmış, kahvaltılık sos.
Biz gidemedik araba olmadığı için. Bir de benim belim kaydı. Hala da rahatsızım belimde. Yemeklerden yollamış bize. Köydeki bu pilav. Buz değil bunlar.
Hı hı.
Bunlar buz. Bu keşkek yollamış. Ay, çok sıcak. Ne? Çorba. Saklama kapların hepsini geri yollamış. Bu ne? Helva. Bu da böyle sarma sarmış. Refik istedi bunu babaannesinden. Şu torbaların hepsini içine koy. Ondan sonra Ali Yağız'a almışlar bunu. Ama Refik'e olur tabii ki bu. Şöyle takım almışlar. Görüyor musunuz mu? Ondan sonra şöyle iki tane yastık kılıf almış bana. Şöyle. Ali Yağız'a Refik'e atlet almış. Kaan'a. Böyle bacıcanlar. Böyle Ali Yağız'a Refik'e bir de Kaan'a atlet almış. Ah. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Ondan sonra yemeğimizi daha yemedik. Yemek yiyelim. Açsana şu kapıyı, çok sıcak oldu.
Oğlum çocuğun senden abisi geliyor anasını sikeyim.
Dön.
Oğlum sakın benim burada olduğumu söyleme, tamam mı?
Terbiyesiz. Öğreniyorsun, öğreniyorsun, aşağıdan geliyorsun.
Gel bak gel. Gidiyor şuna bak.
Karpuz kesse bana.
Şuna bak şuna şuna.
Ya tamam işte biliyorum.
Şuna bak.
Ya tamam işte.
Al.
Ana ben karpuz kes.
Böyle bacıcanlar.
Acilen kes acilen.
Köyden gelenler.
Tamam. Yanıma gel.
Kes kes. Karpuz kestirin.
Keseceğim oğlum, bir dakika anneciğim.
Çabuk kes hadi.
Ha, karı katmer göndermemiş mi karı?
Ne?
Katmer.
Bu da. Al al meyve suyu.
Almadı herhalde.
Meyve suyu anne. Soğuk mu bari?
Hadi yerleştirelim şunları da. Kaç.
Baba sakın söyleme.
Hı?
Bacıcanlar, soframızı böyle hazırladık.
Evet.
Evet bak kendi.
Gelin buyurun yiyelim. Göz hakkınızı helal edin.
Anne. Kendi yapsınlar kendi yesinler.
Şöyle keşkek biraz ısıttım. Şu patatesli, etli patates, şu çorba, soslardan koydum.
Baba al sana bunlara.
Ali Yağız sofraya bakın ne yapıyor.
Ali şu anda dünyayı kendisi yiyecek.
<laughs> Tamam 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 anneciğim.
Sana demeyeyim mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Kavun istiyor.
Wow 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 wow.
Ne? Ha? Aha, ha.
Ben sana en büyüğünü verdim.
Böyle bacıcanlar, göz hakkınızı helal edin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayın. HP puanlarınızı. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bütün ablalarıma, bacılarıma selamlar olsun.
Çocuk kaç verir misin? Ne yaptın soğanları? Yapma soğanları.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Niye sen?